Kullanmakta olduğunuz bilgisayarı bir durumda değiştirmek zorunda olduğunuzda, dosya ve ayar aktarma sihirbazı yardımıyla ayar ve bilgilerinizi kolayca başka bir bilgisayara transfer edebilirsiniz. Böylece yeni bilgisayarınızı eski ayar ve dosyalarınızla hiç değişiklik olmamış gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunun için kullanmakta olduğunuz bilgisayarda önce başlatı, sonra da tüm programları tıklayın. Dosya ve ayar aktarma sihirbazını Donatılar grubunun sistem araçları alt grubunda bulabilirsiniz. Sihirbaz hakkında görüntülenen bilgiyi inceledikten sonra ileriyi tıklayın. Eski bilgisayarlardaki bilgilerin toplanması için eski bilgisayar seçeneğini ve ileriyi tıklayın. Sihirbaz gerekli bilgileri topladıktan sonra bilgilerin yedekleneceği konumu belirleyebilirsiniz. Örneğin verileri sabit diskiniz üzerinde herhangi bir klasörde saklamak için diğer seçeneğini tıkladıktan sonra göz at düğmesi yardımıyla yedeklemenin yapılacağı klasörün konumunu belirtin ve tekrar ileriyi tıklayın. Ne aktarmak isterseniz bölümünde dosya ve ayarlar seçimini yaptıktan sonra gerekiyorsa ilgili seçeneği etkinleştirerek aktarılacak ayar ve dosyaları kendiniz seçebilirsiniz. Tüm ayar ve dosyaların aktarılması için bunu yapmadan ileriyi tıklayın. Bazı uygulamalara ait ayarların aktarılabilmesi için yeni bilgisayarda da bu uygulamaların kurulu olması gerektiğine dair bir ileti görüntülenebilir. Uygulamaların adını bir tarafa kaydettikten sonra ileriyi tıklayın. Dosya ve ayar aktarma sihirbazı bilgisayarınızdaki tüm ayar ve dosyaları tek bir dosyada toplayacak ve belirlediğiniz klasöre kaydedecektir. Bu ayarlara çevirmeli ağ ayarları, e-posta hesapları ve şimdiye kadar gelen e-posta iletileriniz, haber grupları gibi detaylı veriler de dahildir. Bilgisayarınızın hızına ve aktarılacak verilerin yoğunluğuna göre bu işlem biraz zaman alabilir. İşlem tamamlandığında sonu tıklayarak sihirbazı sonlandırabilirsiniz. Artık hazırlanan dosyayı bir şekilde yeni bilgisayara transfer edebilirsiniz. Kullanacağınız yeni bilgisayarda Windows XP işletim sistemi kurulu olmalıdır. Eski bilgisayardaki ayar ve dosyaları aktarmak için önce dosya ve ayar aktarma sihirbazını başlatın. İleri tıkladıktan sonra bu kez yeni bilgisayar seçeneğini ve ileri tıklayın. Yedek dosyasını yeni bilgisayara transfer ettiğiniz için ilgili seçeneği etkinleştirdikten sonra tekrar ileri tıklayın. Göz at düğmesi yardımıyla yedek dosyasını kopyaladığınız klasörün konumunu belirtin ve ileri tıklayın. Sihirbaz ayar ve dosyaları yeni bilgisayarınıza aktaracak ve işlem sona erdiğinde bir durum iletisi görüntüleyecektir.